Hallo.
Evet, yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Biz neredeyiz? Almanya'nın en güzel e, Luna Park'ından biri olan Heide Park'tayız. Bizimkiler bugün böyle e, korsan kıyafete giydiler. Çünkü burada korsan festivali yapılıyor bugün. Hemen göstereyim size, bakın. Çok güzel bir e, oyuncağın yanına geldik. Burası hem yetişkinler için hem de çocuklar için çok güzel bir alan. Bakın şu anda bir su kaydırağı geliyor. Aa, geldi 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 geldi. Oh, nein. <laughs> Lustig o da. <laughs> Hadi gelin diğer tarafa gidelim şimdi. Gelin bakalım. Bakmak mı istiyorsun tekrar? Tamam, biraz daha bak o zaman. Evet, burası Hamburg'a yakın ve Hannover şehrine yakın. Yani Hamburg'a ve Hannover'e geldiğinizde bir tane daha geliyor. Oh, nein. Oralara geldiğinizde Heide Park'a gelip bir gece konaklayabilirsiniz. Burada otel de var. Ve tam gün boyunca da bu aktivitelerden faydalanma imkanı sahipsiniz. Burası Almanya'daki önemli e, Luna Parklarından bir tanesi. Galiba bildiğim kadarıyla ikinci büyük yer burası. Gerçekten de çocuklar için çok ideal bir yer. Yani gençler için de çok ideal bir yer. İlla ki çocuk çocuğa sahip olmanız gerekmiyor. Yani e, e, yetişkinler de bu parka gelip güzel zaman geçirebilir. Hadi bir gelin mami, kom. Evet, giriş de buraya otuz yedi euro benim yanlış hatırlamıyorsam. Otel için de tabii ki erkenden rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Son güne bırakırsanız oteller biraz burada maliyetli olabilir ama çevrede konaklayıp günübirlik buraya giriş yapıp da çıkabilirsiniz. O da avantajlı. Bakın şöyle kısaca ben burasını göstereceğim size. Ve bugün tıktım tıktım. Şu ileride de e, Peppa Land bulunuyor. Yani Peppa ile ilgili her şeyi orada görebiliyorsunuz, bulabiliyorsunuz. Yani bir Peppa'nın dizisinde veya e, çizgi filminde olan her şey, oyuncaklar hepsi içeride bulunuyor. Kaydıraklar var. E, George'un e, evi var. Yelkenlisi var. Nereden gidelim? Hadi buradan gidelim o zaman. Gelin hadi bakalım. Size gösterin burası neresiymiş bakın. Biz şimdi neredeyiz? Peppa Land.
Da. Bei dem Spielzeugladen.
Okay, aber erst wir gehen andere Seite. Okay.
Nein, zuerst bei Spielzeugladen.
Spielzeugladen çok pahalı bir yer orası. Oraya giremeyiz biz. <laughs> Aynen. Gelin bakalım. İlk önce anneyi bulmamız lazım bizim. Gelin. Bakın şurada evi var Peppa'nın. E, belli saatlerde Peppa şu noktaya geliyor ve e, kostümlü Peppa'lar sizin onlarla beraber fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Bakın sağlı solda böyle oyuncaklar bulunuyor. Burası Peppa'nın treni. Trene binip bu Peppa Land'ı gezebiliyorsunuz. Şurada yine uçan balonlar var. Şurada küçük e, dinozorların ve binen atlar, arabalar var. Ha?
Darf ich mal das fahren?
Orasını biz yaptık. Şimdi diğer tarafa gidelim, hadi gel.
Ja!
Evet, şu an e, heyecan dorukta. Bak e, bir, iki, üç, şimdi boşluğa düşecekler. Düşüyorlar. Aa! <laughs> Önde suyun içine giriyorlar onlar. Daha sonra tekrar yukarı çıkıyorlar. Aa, çok çılgınca bir şey. <laughs> Evet, bu bölüme bakın, Transilvanya yazıyor. Genelde burada da e, Halloween zamanında çok güzel bir dekorasyonla burada Halloween'i kutluyorlar bir ay boyunca. Hatta hafta sonu havai fişek gösterisi yapıyorlar. Kostüm partisi yapılıyor. Oldukça güzel bir Halloween zamanı burada geçirebilirsiniz. Şimdi Flug den Demon, yani şeytanın kanatlarına gideceğiz. Ha, geçiyor. Şuna bakın bir. Çılgınca ben buna bindim birkaç kere. Oğlumun ısrarıyla. Hayatım kaydı resmen. Evet, şimdi de Avrupa'nın en büyük tahta e, atlı, e, şey, hızlı trene geldik. Hemen şöyle kamerayı çevireyim bakın. Şu alanda hızlı tren var ve bu alan tamamen tahtadan yapılmış, ahşaptan yapılmış. Tek örnek de burada ve en büyüğü de burası. Bakın tam tepede şimdi boşluğu bırakacaklar kendilerine. Evet, bıraktılar. İnanılmaz güzellikte. Evet, sonu da çok güzel. Sonu, sonu şurada bitiyor. Burasının ismi de Colossus olarak geçiyor. Ee, tam sona geldiklerinde ateş çıkıyor dışarıya. Şimdi bekleyelim gelsinler buraya hepsi.
Evet, heyecanlı bir şekilde. <laughs> Çok güzel ya. Tabii Halloween zamanı burası saat ona kadar açık olduğunda e, gece dahi bunlara binebiliyorsunuz. E, normal zamanda e, bugünlerde saat altıda kapanıyor. beşte e, hiçbir şeye binemiyorsunuz. Her şeyi kapatıyorlar. İşte bir saatte burada e, yürüyüş yapabiliyorsunuz. altıda tamamen kapanıyor. Evet, şuraya bakın şimdi. Oo, vallahi sıcaklık buraya kadar geldi. Yüzüme kadar sıcaklık geldi. <laughs> Gerçekten çok heyecanlı bir yer burası. Of. <laughs> Yani heyecan seven bir insan böyle yerlere gelebilir, gezebilir, kalabilir, konaklayabilir. Biz burada e, kamping e, alanı var. Orada kalıyoruz. E, sekiz kişilik e, oda tuttuk. O kahvaltı var içinde, akşam yemeği var. E, üç yüz euro verdik geceliğine. Orası daha da ekonomik. Ama e, tuvalet ve banyolar dışarıda oluyor bizim kamping alanında. Otelde kaldığınızda ise yani e, geceliği yedi yüz euroya kadar çıkabiliyor. Çünkü orada e, çeşitli odalar var ve oda seçmeniz gerekiyor. İşte korsan odası, Peppa Pig odası vesaire vesaire. Ona göre fiyatlar değişebiliyor. Alt kat, üst kat olması da değiştirebiliyor fiyatları. Şimdi bakın başka bir yere geldik. Bu da çok heyecanlı bir e, hızlı tren. Of, ama inanın burada bakın böyle ters dönüyor bu da. Buna da bindim ben birkaç defa. Midem bulandı. <laughs> Başım döndü. Bakın şimdi yukarıdan aşağı doğru geliyorlar. Bakın biraz sonra ne olacak? Kıyamet kopacak biraz sonra. Kıyamet kopacak biraz sonra. Biraz daha yaklaşın, biraz daha yaklaşın. Evet, evet. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Son dakika. Oh, kıyamet koptu. Aa! <laughs> Bakın şimdi nasıl dönüyorlar. Bakın yukarıdan. Aman şuna bak. Eyvah. Tek kelimeyle mükemmel. <laughs> Of. İzlerken bile başım döndü ya. İzlerken bile başım döndü. Tekrar geliyorlar. Şuradan geçecekler şimdi. Bakın. Böyle üç yüz altmış derece döndürüyor sizi bu. Eyvah. Eyvah. <laughs> Evet, heyecan devam ediyor. <laughs> Yani e, kalbiniz varsa bu tür e, bir parka gelmemeniz gerekiyor. Gelseniz de sadece izlemeniz gerekiyor. Eğer binmeye kalkarsanız büyük bir ihtimalle kalp krizi geçirme imkanınız yüksek olabilir. Yani ben bazılarına bindim, e, alışık olmadığım için bende çok fazla ters etki yaptı. Yani baş dön, başımı döndü, döndü, e, midem bulandı. Ama alışık insanlar e, gördüğüm kadarıyla çok büyük zevk alabiliyor. Bakın şimdi yine enteresan bir noktaya geldik. Burada çok güzel bir e, hızlı tren var. Şimdi o da e, inecek aşağı doğru, onu bekliyorum bakın. Biraz sonra o da gelecek buraya doğru.
Mami?
Komm, Benny, noch einmal rutschen.
Evet, yine geldi tam ucu. Şimdi oradan kendisini aşağı bırakacaklar. Gerçekten çok heyecan verici. <laughs> Bunu ben hiç yapamadım çok çünkü korktum bunda. <laughs> Benim tek denemediğim şey oyuncak bu burada.
Evet, gerçekten de buradan gezerken insan çok mutlu bir şekilde ayrılıyor. Ee, burası öyle güzel bir şey ki yani Batı Avrupa'daki insanların neden mutlu olduğunu çok iyi anlayabiliyorsunuz. Buraya herkes çok rahat bir şekilde girebiliyor. Çünkü maddi bir sıkıntı yaşamıyor insanlar. Yani hiçbir anne babanın işte çocuğum yarın ne olacak kaygısı yok. Ee, yarın elektrik paramı ödeyebilecek miyim? Su faturamı ödeyebilecek miyim? Çocuğuma pantolon alabilecek miyim kaygısı yok. O yüzden bu insanlar çok çok mutlu. Bakın şu sağ tarafta zaten bir e, kocaman bir tane de göl var. Yine o panora, e, panorama treni de yukarıda geziyor. Gerçekten böyle yerde insan nasıl böyle şey olabilir ki, mutsuz olabilir ki? İnsanlar buraya geliyor, e, bin euro ödeyerek işte iki üç gün kalıyorlar. Ve bu ta, e, Luna Park'ta da gönüllerince eğlenebiliyorlar.
Wasser.
Yani muhteşem. Kaygısı yok bu insanların, tasası yok. Gelecek kaygısı yok.
Hallo.
Yani hepsini güzel bir gelecek bekliyor. Çünkü burası Almanya, gelişmiş bir ülke. İşte Batı olmak böyle bir şey. Şimdi ben bizimkileri bulmam lazım. Yağmur da başlamak üzere. Yavaş yavaş biz gideceğiz, yola çıkacağız. Bu videoda buraya kadar olsun. Size böyle bir Luna Park'ı göstermiş oldum. Eğer Hamburg'a ve Hannover'e gelirseniz buraya da günübirlik gelip eğlenebilirsiniz. Evet, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi, iyi bakın. Hoşça kalın.